Arkadaşlar, herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Türkiye Ulusal Coğrafi Bilgi Sistemi ile ilgili bilgiler aktarmaya çalışacağım. Yine bakanlığın sitesinden. Şimdi bu bizim ne işimize yarayacak? Bizim arazilerimizi nasıl analiz edebiliriz? Arazilerimiz hangi kullanıma açılmış, kullanıma açılacak? Bunlarla ilgili bize bilgiler verecek. Ben şimdi bununla ilgili detaylı bir şekilde size anlatmaya çalışacağım. Ama basit anlatmaya çalışacağım. Sadece çevre düzeni planları, nazım imar planları ve uygulama imar planları. Bunlar da nedir? Çevre düzeni plan dediğimiz bölgemize ait planlar, arazilerin sınıflandırılması ve hangi amaca ayrıldığının gösterilmesi. Uygulama imar planı da bunun nasıl uygulanacağı ile ilgili planlar. Yani aslında bizi en çok ilgilendiren uygulama imar planı. Bu vesileyle de planların kademelenmesini görmüş oluyorsunuz. Yine hatırlatma yapayım arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Instagram'dan takip ederseniz sevinirim. Birçok postları da Instagram'dan paylaşıyorum. Oradan da sorular sorabilirsiniz. Oradan da istediğiniz bir konu varsa istediğiniz konuda da bir video yapabiliriz. Şimdi lafı çok fazla uzatmayalım. Geçelim videomuza. Daha önceden bu platform Atlas.gov.tr adı altında çalışıyordu. Şimdi bunların hepsini Türkiye Ulusal Coğrafi Bilgi Sistemi diye yeni bir boyuta taşıdılar. Ve her şey artık burada. Ben Atlas.gov.tr diye yazmıştım ama yazalım. Kısacası TUCBS TUCBS diye yazdım. Karşıma geldi. Bunu açıyorum. Burada uygulamaya git diyor. Ben şimdi bu uygulamaya gittiğimde benden e-devlet şifremi isteyecek. Evet, platform açıldı. Bazı katmanlar hizmet dışıymış. Şurada bakın, katmanları göster dediğimizde burada bakın ben daha önce bakmışım. Nazım imar planlarıyla ilgili katmanlara bakmışım. Uygulama imar planlarıyla ilgili katmanlara bakmışım. Burada bakın TKGM parsel sorgu diyor. Normalde parsel sorgunun çalıştığı sistemin aynısını burada da yapabiliyorsunuz. Yani bildiğiniz bir parseliniz varsa buradan parsel sorguya girip bir parsel sorgulayabiliyorsunuz. Mesela ben Adana'da bu parseli burada da görebiliyorsunuz. Burada bakın cinsini, alanını, hepsini burada görebiliyorsunuz.
Yani diğer parsel sorguyla neredeyse aynı. Şimdi buradan bunu kapatıyorum. Diğer katmanlara geliyorum. Bu coğrafi verilere geldiğimde burada altyapı, arazi kullanımı, arazi örtüsü, enerji kaynakları, hidrografi bir sürü birimler var burada. Bunların her birisi tabii ki ayrı bir video konusu, ayrı bir uzmanlık alanı. Biz ona bakmayacağız. Biz neye bakacağız? Arazi kullanımına bakacağız. Burada daha önce videolarda anlattığım Mekansal Planlama Genel Müdürlüğü'nün sitesindeki e-plan otomasyon sistemindeki bilgiler neyse onları burada görüntülemeye çalışacağız. Antalya, Burdur, Isparta Çevre Düzeni planına bakalım ve bunu ekleyelim. Burada mekansal planlarla ilgili çevre düzeni planların üzerine ekleyebiliyoruz. İlaveten aşağı indiğimiz zaman bakın şurada ara butonu var. Buraya Nazım İmar Planı dediğimiz zaman daha mikro bölgelemedeki Nazım İmar Planlarını ekleyebiliyoruz. Ekranımız neredeyse. Daha sonra esas bizi ilgilendiren uygulama İmar planı dediğimizde, tamam mı? Uygulama İmar planı dediğimizde bakın burada diyor ki kesinleşen imar planları. Bir şey kesinleşmişse bir imar planı. Burada bunu da ekleyebiliyorsunuz. İlaveten Tabiat Varlıkları Koruma Kurulu'nun hazırlamış olduğu sit alanları varsa doğal sitler, onları burada görebiliyorsunuz. İller Bankası'nın yapmış olduğu planlar varsa bunları görebiliyorsunuz. Bakın aşağıda E-plan kesinleşmiş diyor. Gördünüz mü? Bunlar hepsi E-plan kesinleşmiş ise E-plandaki bilgilerin hepsini de buradan görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu videomuz biraz kısa olacak artık. Bu videoyu çok daha geniş kapsamlı bir şekilde çekeriz. Burada katma değer ana hizmetleri de var. Burada bunlara bakabilirsiniz. Verileri yükle var. Bunların hepsini görebiliyorsunuz. Kendinize ait çalışma alanı oluşturabiliyorsunuz. Sürekli çalıştığınız bir alan varsa. Burada bu katmanların hepsini kaldırabiliyorsunuz. Hepsini kapatabiliyorsunuz. Bakın hepsini kaldır. Hepsini aç. Az önce gördüğünüz parsel sorgu burada gitti. Bugünkü videomuz da bu şekilde olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yine her zaman hatırlatalım. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, dostlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.